Evet, herkese tekrar merhaba. Fiil çekim ekleriyle devam ediyoruz. Bu videonun konusu kişi ekleri olacak. Haydi başlayalım. Kişi ekleri Türkçede ekler tablomuzun neresinde? Buna bakalım. Eklerimiz yapım ekleri ve çekim ekleri olmak üzere iki ana başlığa ayrılıyordu. Çekim eklerimiz de kendi içinde isim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri olmak üzere iki ana başlığa ayrılıyordu. İsim çekim eklerimiz çoğul eki, hal ekleri, ilgi eki ve aitlik ekleri olmak üzere dört taneydi ve bitirmiştik. Fiil çekim eklerine gelmişti sıra. Kip eklerimiz vardı, kişi eklerimiz vardı ve olumsuzluk ekimiz vardı. Fiil çekim eklerimiz kip ekleri, kişi ekleri ve olumsuzluk ekidir demiştik. Kip eklerini kendi içinde ikiye ayırdık. Haber kipleri ve dilek kipleri olmak üzere. Daha önceki videomuzda bunları da bitirdik. Bugünkü videomuzda kişi ekleri diyeceğiz. Ve kişi ekleri diyelim, başlayalım. Kişi ekleriyle ilgili bilmem gereken üç tane kural var. Bunları asla unutmuyoruz. Birincisi, fiillere eklenir. Fiil olmak zorunda benim sözcüğüm. İkincisi, kip eklerinden sonra eklenir. Üçüncüsü de fiilin belirttiği işi kimin yaptığını söyleyen eklerdir. Şimdi örnekler üzerinde anlatalım, daha iyi anlayacaksınız. Şimdi yazı yazıyorum. Burada kim yazı yazıyor? Ben yazıyorum. Üçüncü kuralımızı söylüyor. Bakın şimdi birinci cümle üzerinde hepsini anlatalım. Fiillere eklenir demiştik. Yazmak bir fiil mi? Evet, fiil. Kip ekinden sonra mı gelmiş? Iyor eki şimdiki zaman kipimizde. Sonra um gelmiş. Evet, kip ekinden sonra gelmiş. Üçüncüsü, fiilin belirttiği işi kimin yaptığını söyleyen eklerdir demiştik. Kim yazı yazıyor? Ben yazıyorum. O zaman üç kuralı da sağlamış. Buradaki um kişi ekidir. Ya da şarkı söylemelisin. Sen şarkı söylemelisin. Meli malı gereklilik kipim miydi? Evet. Kim şarkı söylemeli? Sen. Sin eki burada kişi ekidir. Ya da kedi miyavlar. Miyavlamak bir fiildir. Geniş zaman ekimiz R'yi görüyoruz. Ama onun için bir e, kişi ekimiz yok. Yani o çekimi her zaman e, kişi eki olmaksızın yapılır. İlerleyen örneklerde daha iyi göreceksiniz. Kitap okuyoruz. Okumak bir fiil, yor bir e, yor bir ektir. Şimdiki zaman ekidir. Kim okuyor? Biz okuyoruz. Biz okuyoruz derken buradaki uz e, kişi ekimizdir. Ya da temizlik yapıyorsunuz. Kim yapıyor? Siz yapıyorsunuz. Sunuz eki burada kişi ekimizdir. Son olarak ödevlerini yapıyorlar. Kim yapıyor? Onlar yapıyorlar. Buradakiler ekimiz kişi ekidir. Farklı örnekler üzerinden kişi eklerine devam edelim.
Şimdi kişi eklerimizi derli toplu bir görelim. Bir tablo yaptım size. Ben için bazı çekimlerde im, bazı çekimlerde sadece m kullanılıyor. Yani ben im ya da m. Sen in ya da n. O için bir kişi ekimiz yok dedik. Biz için iz ya da k sesini kullanıyoruz. Siz için siniz kullanıyoruz. Onlar için de ya ler ekini, larlar ekini kullanıyoruz ya da e, ek kullanmıyoruz. Tıpkı o gibi. Şimdi ben örneklerimi yazmak fiiliyle yaptım. Siz de başka bir fiil kullanarak bütün kip ekleriyle beraber böyle bir çalışma yapabilirsiniz. Bu size bir örnek olsun. Burada amacımız kişi eklerini göstermek. Ben e, şöyle bir çalışma yaptım. Sol tarafta haber kiplerimiz var. Sağ tarafta dilek kiplerimiz var. Hepsine göre kişiyle nasıl e, çekimleniyor bunları gösterdim size. Bakalım şimdi ben yazı yazıyorum. Yazmaktan sonra yor şimdiki zaman kipi gelmiş. Daha sonra um kişi eki. Ben yazı yazarım. R geniş zaman eki, ım kişi ekimizdir. Ben e, çekimiyle kullanılır. Ben yazı yazdım. Buradaki M sesimizde geçmiş zaman çekiminde kullandığımız kişi ekimizdir ve ben olduğunu söyler. Ben yazı yazacağım. Im ekimiz ben olduğunu söyler. Kişi ekimizdir. Ee, ben yazı yazayım. Sağ taraftan devam ediyoruz. İstek kipiyle çekimlediğimizde ım şeklinde görüyoruz. Ya da ben yazı yazmalıyım. Gereklilik kipiyle çekimlediğimizde ım aradaki y sesimiz kaynaştırma ve ben yazı yazsam şart kipinde e, çekimlendiğimizde m şeklinde ben yani birinci tekil kişi ekimizi görüyoruz. Şimdi sen için kişi ekini görelim. Yani farklı kiplerle nasıl çekimleniyor? Sen yazı yazıyorsun. Şimdiki zamanda sen sun şeklinde. Sen yazı yazarsın. Geniş zaman ekimiz R ile e, kim yazar? Sen yazarsın. Buradaki sın ekimiz sen kişi ekidir. Sen yazı yazdın. Ne ekimiz burada sen kişi ekidir. Geçmiş zaman çekiminde. Sen yazı yazacaksın. Gelecek zaman çekiminde sın olarak görüyoruz. Sen yazı yazasın. Burada istek kipinde e, sen çekimini görüyoruz. Sen yazı yazmalısın. Gereklilik kipinde e, sen kişi çekimini görüyoruz. Sen kişisi, ikinci tekil kişi diyoruz. Sen yazı yazsan, bu da dilek şart dediğimiz şart çekiminde e, sen çekimini görüyoruz.
O için bir kişi ekimiz yok demiştik. Dolayısıyla eğer o kişisine göre bir cümle kuracaksak kip ekinden sonra herhangi bir ek getirmiyoruz. Nasıl yani? O yazı yazıyor. Şimdiki zaman çekiminde o için bir ek yok. O yazı yazar. Geniş zaman çekiminde de yok. O yazı yazdı. Burada da bir e, ek görmüyoruz. O yazı yazacak. Yani yine görmüyoruz. O yazı yaza. Demiştim ya size istek kipini en çok ben ya da biz için kullanıyoruz diye. O için söylediğimizde böyle bir kullanım çıkıyor ama biz bunu görmüyoruz. Yani o için böyle bir çekim var ama günlük konuşma dilinde bunu duymazsınız. O yazı yazmalı, gereklilik kipindeki çekimi budur. Ve o yazı yazsa, burada da şart çekimini görüyoruz. Biz için kişi ekimizin ız, iz olduğunu söylemiştik. Yap, yazıyoruz, yazarız, yazdık ve yazacağız. Çekimlerine bir bakalım. Yazıyoruz. Biz şimdiki zaman çekiminde uz şeklinde kullanılıyor. Biz yazı yazarız. Iz, iz ya da uz, üz gibi karşımıza çıkabilir. Biz yazı yazdık. Geçmiş zaman çekiminde k olarak kullanılıyor. Biz yazı yazacağız. Burada da ız, iz şeklinde karşımıza çıkmış. Gelecek zaman çekimi. Ee, so, sağ tarafla devam edelim. Biz yazı yazalım. İstek kipinin birinci çoğul kişi çekimi yazalım biz burada. Biz yazı yazmalıyız. Gereklilik kipinde de ız, iz şeklinde karşımıza çıkıyor. Y kaynaştırma sesimiz. Biz yazı yazsak. Burada da K olarak şart kipinde karşımıza çıkan ekimiz, kişi ekimiz bizdir. Sizle devam edelim. Siz, sınız, siniz, sunuz, sünüz ya da nız, niz şeklinde karşımıza çıkıyor demiştik. Sunuz yani yazıyorsunuz, yazarsınız, yazdınız ya da yazacaksınız. Buradaki sunuz, sınız, nız ve sınız çekimlerinin hepsi siz kişisinin çekimidir. Ee, sağ tarafla devam edelim. Siz yazı yazasınız. Yani bu da günlük kullanımda olmayan bir çekim. Siz yazı yazmalısınız. Gereklilik kipinde çekimleniş şeklidir. Siz yazı yazsanız. Bu da koşul e, ya da şart çekimiyle e, siz kişi ekini görüyoruz. Son olarak onlar diyelim. Onlar yazı yazıyorlar. Larlar ekini anlatırken size demiştim ki ilerleyen sunularda e, fiil çekim eklerinde de bunu göreceksiniz demiştim. Dikkat edin. Burada e, kip eki gelmiş, onun üstünde kişi eki olarak larlar gelmiş. Yani fiile gelmiş. Buradaki çoğul eki değildir arkadaşlar. Karıştırmayın sakın.
Onlar yazı yazıyorlar. Onlar yazı yazarlar. Onlar yazı yazdılar. Onlar yazı yazacaklar. Buradaki larların hepsi onlar kişisinin çekimidir. Onlar yazı yazarlar. Burada istek kipinin çekimini görüyoruz. Böyle bir kullanım günlük hayatta yok. Onlar yazı yazmalılar. Gereklilik kipinin onlar kişisine göre çekimidir. Onlar yazı yazsalar. Burada da şart, koşul e, ekinin onlar kişisine göre çekimini görüyoruz. Küçük bir alıştırmamız var. Ekranda cümleler görüyorsunuz. Bu cümlelerde hangi kişiler kullanılmış? Yani altı kişiden birisi kullanılmış olacak. Bunları belirtmenizi istiyorum. Videoyu burada durdurabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Dün yağmur yağdı. Bakın burada bir kişi eki yok. Dolayısıyla yağdı, yani o yağdı diye bunun üçüncü tekil kişi olduğunu söyleyebilirim. İkinci cümlemiz iki yıl sonra doktor olacağım. Im eki ben demekti. Im, im, um, üm şeklinde karşıma çıkabilir demiştim. Ee, dolayısıyla olacak. Kim olacak? Ben olacağım. Ben kişisinin çekimidir. Biz bunları iki ay önce yazdık. Kim yazdı? Biz yazdık. K sesimiz burada e, biz çekiminin K'sidir. Şimdi ders dinliyorsunuz. Kim dinliyor? Siz dinliyorsunuz. Sunuz ekimiz siz kişisinin çekimidir. Her çarşamba müzik dersi yaparlar. Kim yapar? Onlar yaparlar. Buradaki lar ekimiz onlar kişisinin çekimidir. Dışarı çıkmamalıyız. Kim çıkmamalı? Biz çıkmamalıyız. Buradaki ız, iz ekimiz biz kişisinin çekimidir. Ve son cümlemiz ödevlerini yapsan konuyu anlayacaksın. Yapsandaki n sesi ve konuyu anlayacaksındaki sın ekimiz burada sen kişisinin çekimidir. Böylelikle fiil çekim eklerinden kişi eklerini de tamamladık. Sizden istediğim bir şey var. Farklı bir e, fiil seçin kendinize ve onun üzerinde kişi eklerini uygulayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.